Merhaba arkadaşlar. Bugün Long Plus markasının ürettiği Smart PTZ kameranın 07 modelini inceleyeceğiz. Bu kamera 1080p Full HD kamera kaydı yapabilmekte. Çift yönlü ses alışverişi yapabilmekte. Yani hem siz sesinizi gönderebiliyorsunuz hem de karşıdaki dış ortam seslerini dinleyebiliyorsunuz. 355 derece kendi etrafında dönebilmekte. 270 derece yukarı ve aşağıya dönebilmektedir. Hareket algılama sistemi söz konusu. Evinizde bebeğiniz, evcil hayvanınız veya güvenlik sistemi olarak kullandığınız zaman istenmeyen hareketleri otomatik olarak yakalar ve size cep telefonunuza bildirim gönderir. Gece görüşü mevcut. Gece görüşü bu kameranın en önemli özelliklerinden bir tanesi. Bunu da beraber inceleyeceğiz. Gece görüşünün gündüz görüşünden daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Kamera cloud'a yani buluta kayıt yapabilmekte. Bunun yanı sıra burada bulunan SD kart yuvasına 128 GB'a kadar taktığınız mikro SD ile kayıtlar alınabilmektedir. Aynı uygulama üzerinde birden fazla aynı kamera modelini veya aynı marka modellerini bir uygulamayı kullanarak farklı zon yapılarıyla seyredebilirsiniz. Uygulamanın içerisinde beraber gelen bir kitapçık var ve bu kitapçığın içerisinde bir QR kod var. Bu QR kodu indirdiğimiz zaman QR kodla beraber Long Plus kamerasının uygulamasını, mobil uygulamasını cep telefonumuza indirebiliyoruz. Fakat Long Plus markasının kitapçığında bulunan kare kodu okutarak indirdiğiniz uygulamanın maalesef şu an için Türkçe dil desteği yok. Bu konuyla ilgili çalışmaların olduğunu bize bildirdiler. Biz de bu konuda siz herhangi bir problem yaşamayın diye aynı uygulamanın kullandığı uygulamasını cep telefonunuza nasıl indiririz, nasıl kullanırız onu göstereceğim. Aklınızda şöyle bir soru kalmasın. Vicohome third party bir tool. Acaba bütün işlevleri yapar mı yapmaz mı? Hayır, Vicohome dediğimiz uygulama birçok kamera markasını destekler ve bütün kameranın özelliklerini kullanabilirsiniz. Ve şimdi bunu hep beraber inceleyeceğiz. Ben daha önceden Vicohome uygulamasını cep telefonuma indirmiştim. Uygulamayı aç diyorum. Uygulamayı açtığımız zaman yeni bir hesap için kaydolun diyor. Buradan benden bir kullanıcı adı istiyor. Ben kullanıcı adımı giriyorum. Sözleşmeyi kabul ettim ve ilerliyorum. Şimdi uygulamaya cihazımıza ekleyelim. Cihazımıza güç verelim.
Cihazımızın açıldığını duyduk. Bir sonraki adıma geçiyoruz. Mevcut cihazlar aranıyor. Benim cihazım daha önceden tanımlı olduğu için telefonuma kameranın arka tarafındaki reset tuşuna basıyorum bir müddet. Ve parmağımı kaldırıyorum sesi duyduğum zaman. Bu şekilde sıfırlama işlemini gerçekleştirmiş olduk. Bu sesi duyduğumuz zaman artık bir sonraki adıma ilerleyebiliriz. Kameram Wi-Fi üzerinden bağlı. Mevcut bulunduğumuz Wi-Fi ağının kullanıcı adı ve şifresini giriyoruz. Bu kısımda cep telefonumuzdaki QR kodu kamerayla eşleştirmemiz gerekiyor. Bunun için şu şekilde hareket ediyoruz. Onaylandı.
Wi-Fi connected.
Bağlantı sağlandı. Bu kısımda cihazımıza bir isim vermemizi istiyor. Ben Kadraj Ofis olarak seçiyorum. Konumumu da ofis olarak seçiyorum. Birden fazla kamerayı farklı farklı konumlara eşleştirebiliriz. Sonraki adıma geçiyorum. Ve burada bize kamera ile ilgili bilgiler verecek. Bu kısmı atlayabilirim. Anladım diyerek geçiyorum. İstersek buradan bir aylık ücretsiz Cloud Network'ü alabiliriz. Ve buradaki yönergeleri izleyerek buluta da kamera kayıtlarını gönderebiliriz. Ben şimdilik buna hayır teşekkürler diyerek uygulamamız yüklendi. Türkçe bir şekilde karşımıza geldi. Ana ekranda gördüğümüz görüntü canlı görüntünün bulunduğu kısım. Kameramızı tüm fonksiyonlarını bu alandan kontrol edebiliyoruz. Dış ortam seslerini ses butonuna basarak dinleyebiliriz. Sesli alarm gönderebiliriz. Hareket izleme özelliğini birazdan paylaşacağım. Ondan önce sizinle beraber bu kamera görüntüsünü hep beraber tam ekranda seyredelim. Bu ekranda canlı görüntüyü görebiliyoruz. Yön tuşlarıyla kameramızı 355 derece hareket ettirebiliriz. Bunun için yön tuşlarını kullanıyorum. Mesela karanlık bir noktaya geldiğim zaman gördüğünüz gibi hemen otomatik olarak aydınlatma devreye girdi. Açıyı komple değiştiriyorum. Sağ taraftaki sınıra ulaşıldı. Şimdi 355 derecenin tam sınırını hep beraber göreceğiz.
Evet, kamera tam sınıra ulaştı. Kamerayı normal pozisyonuna çeviriyorum. Bir de yukarı ve aşağı pozisyonunda hareketlerini seyredelim. Yukarı pozisyonda 270 derecelik bir açıya çıkmasını bekliyorum. Tekrar aşağıya indiriyorum. Evet, buradaki açı işlemini de tamamladı. Kameramızın zoom özelliğine gelecek olursak, karşıda dışarıdaki bir noktaya çift tıklıyorum ve bundan sonraki zoom olayını da bu şekilde görebilirsiniz. Tekrar çıkıyorum. Kameramızı eski pozisyonuna geri getiriyorum. Kameramızın sol tarafında bulunan kamera ikonunu tıklayarak kayda başlayabilir. Aynı butona basarak kaydı durdurabilir. Şu an albüme kaydetti. Mevcut olan bir görüntüyü screenshot alabilirim. Dış ortam seslerini dinlemek için hoparlör butonuna basıyorum. Eko yapacağı için kapattım. Mikrofon tuşuna basılı tutarak da karşı tarafa ses gönderiyorum. Tabi eko yaptığı için şu an bunları duymamız biraz problem olabilir. Tekrar deniyorum. Evet, çok yakın olduğu için eko yapıyor. Kameramızı istersek HD, istersek SD modunda çalıştırabiliriz. Ben HD modu tercih ediyorum. Çünkü içeride ışık dengesizliği çok fazla. İç ortam karanlık, dış ortam aydınlık. Sağ taraftaki tuşa tıkladığımız zaman hareket izleme, pozisyon, sesli alarm ve cihaz bilgisi gelmekte. Hareket izlemeyi aktif ediyorum.
Sokaklar anlatır, ben duvarlara yazarım. Her satır bir hikaye, her cümle bir anarşi. Kafamda bin bir dert ama pes etmem asla. Hep benim silahım kelimelerim mermi. Sonsuza kadar sürecek bu mücadelem. Kalktığım her sabah savaşa yanım ben. Emin adımlarla ilerlerim yolda. Kaçmak yok ileri sonuna kadar. Sonsuza kadar sürecek bu mücadelem. Kalktığım her
Hareket etme özelliğimizi de bu şekilde incelemiş olduk. Yine 3 nokta tuşa basarak istersek kameramıza belli başlı pozisyonlar belirleyip sabit o pozisyonlara gelmesini sağlayabiliriz. Sesli alarmı tıklayarak karşımızdaki kişilere alarm vermemizi sağlayabiliriz. SD kart bilgisinin yönetimini bu alandan yapabiliriz. Şu an ben SD kart takmadığım için içerisinde herhangi bir data görmeyecektir. SD kartımızı buradan formatlayabilir ve yönetebiliriz.
Hareket algılama ile ilgili tüm detayları buradan yapıyoruz. Hareket algılamanın çok yüksek olmasını istiyorsanız algılama hassasiyetini yüksek olarak, düşük olmasını istiyorsanız düşük olarak da kaydedebilirsiniz. Bildirim ayarları kısmında kameranın daha önceden yakaladığı görüntüler, faaliyet bölgesiyle ilgili olan çalışmaların ayarlarını bu bölgeden yapabiliriz. Aynı zamanda kameranın güncellemeleri, firmware update'leri hepsi bu kısma gelecektir. Video ayarları kısmında da kayıt çözünürlüğünü SD veya HD olarak yapabilir. Görüntüyü düz veya yatık olarak yatay pozisyonda sergiletebilir. Otomatik gece görüşünü buradan istersek açabilir veya kapatabiliriz. Eğer şu an benim bulunduğum gibi bir ortamda çalışıyorsanız veya kamerayı kullanacaksanız ışık hassasiyet seviyesini daha yükseğe çevirirseniz daha çok verimlilik alabilirsiniz. Eğer çok yüksek ışıklı bir ortamdaysa düşük, normal bir ortamdaysanız orta seçeneğini kullanabilirsiniz. Kameramızın genel olarak özellikleri bunlar. Kütüphane kısmını kullanarak yaptığımız kayıtları burada görebilir, gün, tarih ve saat bir şekilde inceleyebiliriz. Benim SD kartım olmadığı için telefon hafızasına biraz önce yaptığım kayıtlar düştü. Onu da sizinle şu şekilde paylaşabilirim. Tabi hareketli bir nesne olmadığı için bir şey göstermeyebilir. Kameramızın genel özellikleri bu şekilde. Kullanıcı ile ilgili tüm detaylar, dil seçenekleri, cihaz yönetimi ile alakalı bilgiler bu kısımdan yapılabilmekte. Cihazımızı istersek başka bir kullanıcıyla da paylaşabiliriz. Bunun için artı tuşuna basıp arkadaşınızı cihazınıza ekleyin deyip karşı tarafın göndereceği QR kodu da okutursanız aynı kamerayı birden fazla kullanıcı da bu şekilde seyredebilir ve yönetebilir. Genel anlamıyla size anlatacaklarım Long Plus Smart PTZ kamerası için bunlar. Ürünü incelediğiniz ve bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.